Şimdi arkadaşlar şu boncuğu alacağım. Size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi hoş geldiniz, merhabalar. Şimdi şu boncuğu alıyorum. Şimdi şuradan tekrar bir boncuk daha alıyorum. Şimdi şuradan alıyorum. Bir boncuk daha alıyorum. Bir boncuk daha alıyorum. 3, 4 tane oldu. 3, 6 tane yapıyor arkadaşlar. 5, 3, 5, birini daha alıyor arkadaşlar. 6 tane boncuk oluyor eteğine. Şimdi şuradan bak 1, 2 tane zincir çektik. Şu iki boncuğun araya koyduk. Şimdi iki boncuk koyacak arkadaşlar. Şu iki boncuğu da alıyoruz. Şimdi şöylece 1, 2, 3, 4 tane zincir çektik. 2 boncuk aldık. Tekrar 1, 2, 3, 4. Şimdi arkadaşlar geri çeviriyorum. Şuraya düğümlüyorum. Bak. Şöyle düğümlüyorum. Şuraya iki boncuk koyuyorum. Şuraya iki boncuk koyuyorum. Şöyle geri dönüyorum. 1, 2, 3, 4 tane, 5 tane şey çekiyorum, zincir. Geri dönüyorum arkadaşlar. Şu zincirin arasında, boncuğun arasından bağlıyorum.
Şuradan düğümlüyorum. 2 boncuk koyuyorum. Şimdi şuradan geri bir dibine bağlıyorum. O boncuğu düzlüyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 boncuk koyuyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Geri dönüyorum. Geri dönüyorum arkadaşlar. Şu iki boncuğun arasından şöyle iki boncuk daha koyuyorum. İki boncuk. Arkadaşlar şimdi şuradan 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şuraya düğümlüyorum bak. Bak. Bir de zincir çekiyorum. Geri şuraya sık iğneyle düğümlüyorum. Artık 6 tane boncuk koyacak oraya. Şimdi şunu alıyoruz. Birini aldık. Şöyle 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2 tane zincir çektik. Şöyle bak. Oyam bu. Çok şahane. Şuradan iki boncuk alacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle 1, 2, 3, 4. 2 boncuk aldık arkadaşlar geri. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektik. Şuraya koyduk şimdi. 2 boncuk gene koydum arkadaşlar.
1 1 2 3 4 5 zincir çektim. Şuraya koydum. Arkadaşlar 3 tane boncuk kaldı. Onu da oraya düğümleyeyim. Bak. 1 2 3 4 5. Şimdi şuradan üstünü çekeceğim. 1 1 2 3 4 5. 5 tane zincir çektim. Şimdi şuradan bu iki boncuğun arasından 1 2 3 4 5, şuradan 1 2 3 4 5. Bak. 1 1 2 3 4 5. Şimdi şuradan 1 2 3 4 5. Şimdi şuradan yapacağım arkadaşlar. Üçünün üstü kaldı. 3 4'ün. 1 2 3 4 5. Şimdi şuradan olacak arkadaşlar. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Şimdi arkadaşlar şuraya yapıyorum. 1 2 3 4 5. Bak. 1 2 3 4. Arkadaşlar oyamız böyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. Hoşça kalın.